Kiraya vermek ya da satmak için kendinize ait ev, daire, dükkan, arsa gibi taşınmazlarda emlakçınızı nasıl yetkilendirebilirsiniz? Hadi bakalım. Emlak işlerinde güvenli ve yasal bir süreç için emlakçınızı e-Devlet üzerinden yetkilendirebilirsiniz. Bu sadece emlakçınıza ilan açma yetkisi veriyor. Korkmayın. Bu yetkiyle başka hiçbir işlem yapamaz. Size 4 adımda bu yetkiyi nasıl vereceğinizi göstereceğim. 1. Türkiye Gov.tr'den e-Devletinize giriş yapın.
2. Elektronik İlan Doğrulama Sistemi eİDS yazın ve hizmete tıklayın. Sağ üst köşede yazan ilan yayınlama izin ver kutucuğa tıklayınız. 3. Taşınmaz seçimi. Emlak işletmesi yetkilendire tıklayarak taşınmazı listeden seçip devam düğmesine basın. 4. Yetkilendirme. Emlak danışmanınızın yetki belgesi numarasını yazın ve sorgula kutucuğuna basın. Karşınıza emlakçınızın şirket adı ve adresi çıkacak ve altta bulunan izin bitiş tarihini en az 90 gün olacak şekilde seçip kaydete basıyoruz.
Yetkilendirme sonrası danışmanınıza taşınmanızın ID numarasını iletin. Ve artık sizin yapmanız gerekenler bitti. Bundan sonrası emlakçınıza kaldı.